Çekiyoruz.
Arkadaşlar
Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin adı yabancı mı? Hayır. Karakterin 30 yaşından büyük mü?
Evet.
Herhalde. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Bilmiyorum. Karakteri Enes Batur'la ile alakası var mı? Evet. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Ayaz.
Hayır.
Ayaz.
Hayır hayır şey Orkun'u soruyoruz Orkun.
Ayaz. Ha, hayır.
Ama bilecek zaten.
Bekle. Karakterin hiç araba kazası geçirdi mi?
Hayır.
Geçirdi.
Ya biliyor zaten.
Karakterin kaza geçirdi mi? Ben kardeşim. Evet.
Evet.
Evet. Karakterin
Hayır.
eskiden kilo Enes Batur.
Evet. Ben bir şey yapacağım.
Hadi Orkun Işıtmak.
Ben bunu yalana çıkarırım.
Orkun Işıtmak'ı sor hadi.
Hayır, ben biliyorum soracağımı. Hayır.
Evet evet.
Evet evet.
Kimi sorsak?
Şimdi çıkalım.
Spiderman sorsana oğlum bile.
Çık çık.
Spiderman sorsana.
Hayır, ben biliyorum ne soracağımı.
Reklam çıktı. Hemen kapatalım videoyu. Arkadaşlar burada video duruyor. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz.
Bunu.
Kimi? Kimi o?
Bunu.
Küçüğünü mü?
Hı hı.
Kuzey galiba onun adı. Duymuyor, duymuyor.
Hayır, değil değil o. Enes Batur. Hayır.
Ya duymuyor bizi.
Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin oyun videosu çekimi? Hayır. Karakterin evli mi? Hayır. Karakterin kaslı bir vücuda sahip mi? Hayır. Hayır. Karakterin bir dizi oynamadı. Hayır. Hayır.
YouTuber ya.
Evet. Hayır. TikToker mu? Hayır.
TikToker o.
Hayır.
Ulan yarı çıkabilir.
Evet. Evet.
Kimi sorsun?
Hayır.
Bilmiyorum ki.
Hayır. Evet. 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 Hayır. Evet. Hayır. Hayır.
Ama söyledik. Lan hayır, bu duymuyor, duymuyor. Kuzey ya yanık. Soyadı yanıkmış, ben bilmiyorum.
Ben, ama bu görüyor.
Evet. Ha, görmüyor.
Ben eminim. Dinliyor bu.
Bak şimdi. Arkadaşlar.
Hadi.
Niye? Mehmet hadi sen de.
Şunu soracağım.
Ya bana tabure yok.
Gel. Bunu bir tane şey soracağım.
Ya hayır.
Bilebilecek mi? Söylemeyeceğim.
Lazeri sordum.
Söylemeyeceğim. Kulağına söyle.
Ben lazeri sordum, lazeri.
Gel. Tamam sus.
Biler.
Hadi gel.
Karakterin ya ben.
Hayır ben.
Ya ben ya ben ya hayır ya.
Sonra sen. Hayır.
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 Ya ne olduğunu bilmeden
Ya herhalde dedin.
Sarı saçlı mı? Evet. Slime yapıyor mu? Hayır. Gözü mavi renk mi? Hayır. Roblox'la ilgili? Hayır. YouTuber mı? Evet. Enes Batur'la ilgisi var mı? Evet. Hiç esnetik yaptırdı mı? Hayır. Erkek mi?
Bilmiyorum desene.
Hayır. Abisi var mı? Herhalde.
Herhalde değil dedin.
Ama herhalde.
Herhalde bu.
Bir şey olmaz. Mavi gözlü mü? Hayır.
Şey dedi ya, ama bak şöyle bir şey daha anlattı. Abla dedi.
Sevgilisi YouTuber mı?
Tamamen gitmiyor dedi.
Evet, Enes Batur.
Ama dedi tek tük geliyor.
Bir şey yok.
Tamam, bir şey yok, bir şey yok, tamam.
Hayır.
Ha, bir şey olmaz, yanmadı ya.
Mm-mm.
Fedoş.
Bir sefer de ne döküldü sana burada? Çağla.
Herhalde.
Bir sefer daha bir şey döküldü galiba, değil mi?
Yine ıslak tek mi neydi?
Ha, O zaman ne o?
Aha bak senin dediğin bunlar mı? Uyduymuş bunlar.
Ne duyduk biz?
Zaten benim telefonumu verir misin? Seni gördüm işte uyduymuş.
Aa, o mu?
Ha?
Ama nasıl gidiyor biliyor musun böyle sıra sıra? Lan dedim lan ne oluyor?
Hı hı. Uyduymuş. Telefonu.
Uçak da o uçak.
Lan!
Uçak gibi işte.
Bilerdim. Çünkü ben onu bir kere daha sormuştum.
Demek ki Güneydoğu, Anadolu'ya gidiyor demek ki Doğu Anadolu'ya.
Kaybetmeden.
Doğu Anadolu'ya gidiyormuş demek ki. Elektrikler gidiyor. Yakala.
Aa, kimi soralım arkadaşlar?
Ya dikkat çekmeyecek ki bana.
Spiderman. Tamam.
Çekilin meydana başladı.
Şimdi bu yarışmaya hiç görmedim diyorum ya.
Spiderman. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Karakterin 30 yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Karakterin Türk mü? Hayır.
Kapı çalıyor.
Karakterin gerçek mi? Hayır. Karakterin ayakkabı giyiniyor mu? Evet. İnsan o.
Ne oluyor?
Evet. Karakterin bir çizgi film karakteri mi?
Bak gördüğüm doğruymuş.
Hayır. Film karakteri.
Evet.
Hayır. Çizgi film diyor burada.
Ne yaptık be, tepene mi çıktı sana?
Hayır. Karakterin bir oyun karakterim? Hayır. Karakterin daha önce bir dizi veya filmde oynadı mı? Evet. Karakterin kötü bir mi? Hayır.
Şimdi bak Beyza,
Karakterin süper kahraman mı? Evet.
yanlış yok.
Karakterin her zaman siyah mı giyinir? Bu Batman'i gösteriyor ya. Hayır. Karakterin bir maske mi takıyor?
Takıyor.
Hep takmıyor.
Takıyor. Hayır.
Hep takmıyor. Evde bile takmıyor. Hayır. Karakterin sarı saçlı mı? Hayır. Karakterin kırmızı pelleri var mı? Hayır. Karakterin Marvel çizgi romanlarında mı?
Hayır mı? Var mı? Onlarda var.
Herhalde.
Karakterin uçuyor mu? Atıp uçabiliyor.
Evet.
Karakterin demirden mi? Hayır. Onun demir kostümü var, evet. Evet, evet.
Evet.
Demir kostümü var.
Hayır. Karakterin demir kolokları var mı? Karakterin kel mi? Hayır. Karakterin robotları sever mi?
Evet.
Evet. Demir adam robot ya.
Seviyor mu? Evet. Karakterin rokel kullanıyor mu?
Hayır.
Karakterin sakalı veya bıyığı var mı?
Hayır.
Karakterin hiç maske takıyor mu?
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Karakterin böcekler bir alakası var mı? Evet.
Iron Man.
Ama sana evet diyecektim.
Bir şey olmaz. Bak şey yapalım.
Evet diyelim. Şimdi kimi soralım arkadaşlar?
Ben buldum.
Süpermen, Süpermen, Süpermen.
Hayır. Duyuyor o bizi. Ben biliyorum.
Ay duymuyor, duymuyor.
Süpermen,
Biliyor.
Ben buldum. Ben buldum.
Süpermen, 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 Süpermen.
Ben buldum. Kimse söylemesin.
Ya Süpermen sordu.
Sus, tamam mı?
Bana
Karakterin
Karakterin erkek mi? Hayır.
bana sorsana.
Yok.
Karakterin YouTuber mi?
Bana sor.
Evet.
Evet. Karakterin sarı saçlı mı?
Hayır.
Hayır. Karakterin 18 yaşından büyük mü?
Evet.
Evet. Karakteri evli mi?
Hayır.
Hayır. Karakterin Meryem Can ile video çekti mi?
Evet.
Evet. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Hayır.
Hayır, yok. Evet, katıldı.
Kim?
Meryem Can büyük ihtimal.
Al sana Meryem Can. <laughs> Al sana Meryem Can.
Bu sefer de Süpermen'i soralım.
Ama o bizi duyuyor ya.
Duymuyor.
Süpermen'i soralım bakalım. Süpermen'i bilecek mi?
Süpermen mi? Tamam. Karakteri erkek mi?
Evet.
Evet. Karakterin YouTuber mi?
Hayır.
Hayır. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin gerçek mi? Hayır. Karakterin süper kahraman mı? Evet.
Evet.
Karakterin kırmızı renk ile bir bağlantısı var mı?
Hayır.
Hayır. Karakterin her zaman siyah mı giyinir?
Hayır.
Hayır. Karakterin hayır. Evet evet. Karakterin yeşil renkte mi? Evet.
Bilecek ya.
Hulk ile bağlantısı var mı? Red Hulk.
Yani.
Kırmızı Hulk herhalde.
Herhalde diyeyim. Karakterin kas.
Karakterin kasları ile bir ünlü.
Bilmiyorum de, bilmiyorum de.
Bilmiyorum. Karakterin yüksek atlama ile mi ilgileniyor? Evet, yüksek atlayabiliyor.
Bakalım kimi?
Hulk.
Ya şey kullanacağım. Kimseye söylemeyeceğim. Ben biliyorum aklımdaki.
Dur bekle.
Ya hayır.
Kahramanlardan birisi ol.
Tamam. Tamam.
Kahramanlardan birisi ol.
Arkadaşlar bunların hepsi yalancı. Şimdi size nasıl göstereceğim. Buna mı bakıyoruz? Basıyoruz.
Başlıyorum.
Şey,
Göreceğiz.
Kadınlardan birisi olsun.
Dur bakayım.
Damat havlusu da bitti ama yanlış işledim.
Sus.
Tunahan sığmıyor da onu şimdi yeni havlu aldım.
Evet.
Kadın mı senin?
Yeni havlu işleyeceğim.
Evet. Türk mü? Evet.
Oh.
Hayır.
Yok Elif, onu kendime şey yapacağım.
Bitti, çok da güzel olmuştu, biliyor bu da gördü.
Evet.
Düzenleyeceğim. Yeni
Hayır.
Ama sığmıyor.
havlu aldım, onu işleyeceğim şimdi.
Onu şimdi damat havlusu zaten hani kendine koysun.
Evet. Evet.
İsim yazmasın,
Damat havlusunu çok
Evet.
ben de damat havlusu yaptım.
ortada yapmışım. Olmuyor. Onu da şimdi
İşte biraz vakti dedim.
Nisa bu evet hayır yapıyor.
damat şeyin ağzını sökeceğim de.
Evet var. İlk önce hayır var. Bu yani.
Havluyu aldık ya zaten.
Havlu aldım ona.
Tekrar işleyecek onu şimdi.
Sen kaç aldın Gülseren abla bunları?
Hayret bugün bir şey havlu satmaya geldi. Melek işte göstermeye geldi. Ben de havlu var Ayşe abla getireyim gidince Gülseren'e mecbur bir tane havlu alacaktım ya beyaz. Set şeklinde satılıyor ya onlar dedim. Küçüğü senin olur dedim. Gülseren'inki dedim. İşlerdi dedim havlu aşağıya inecektik.
Değil.
Yoksa havlu almaya.
Kim?
Şeyin pazarında
Merve Özkaynak bildi lan.
Ben bunu bilmiyorum ha.
o da kelle uyudu.
Bildi.
Tövbe estağfurullah. Ondan sonra işte Turan Hoca gitti Gülseren'in hepsini yiyor.
Lan bildi.
Kardeşim soruyorum.
5 saate git, buraya buraya gel, dolaş, gidenler de gel.
Hazır. Alp Kanal.
Gel, git, bir saate dinlenme.
Ondan sonra pratik oyun.
Daha hani
Sonra ben bir tane ünlü bulacağım, onu bilemem.
Ondan sonra da
fırsat olmadı.
Karakterin bir kadın mı? Hayır. Karakterin YouTuber mı? Evet.
Havlu getirdim.
Karakter Enes Batur'la ile alakası var mı? Hayır. Karakterin yabancı mı? Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Karakterin Roblox ile ilgisi var mı? Evet.
Yine param var da.
Var. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı?
Hastanede hastaneden istedi.
Evet.
Ben de parasını getirmedim.
Karakterin saç bandı mı taşımakta?
Ben de Muhammed'e Bir yerde benim telefon param var.
Hayır.
Vermiyorlar dedim.
Bilmiyorum diyelim.
Gelseydi iki takım alırdım dedim.
evet, bilmiyorum.
Muhammed
Bilmiyorum. Karakterin kırmızı pelleri var mı? Hayır. Karakter en sevdiği renk yeşil mi? Bilmiyorum. Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Evet. Karakterin saç bandı ve kafa bandı mı?
İki takım alınmış oldu. Niye aldık?
Var mı?
Ha demiş. Bana dedi Ayşe dedi Türk diyorlar dedi ama sabah dedim 5 lira gelmiyor.
Bilmiyorum. Karakterin çocuğu var mı? Hayır.
Onun için de veremedi.
Şişman mı? Bilmiyorum.
Ya ondan veriyor.
Karakterin mavi saçlı mı?
Böyle yabancı falan istiyorlar.
Junior geçti ya, hayır.
Onlar zaten dışarıda 15'ten yalan söyleyecek değil.
Karakteri oyunlar hakkında
Bozuk olsun ondan. Ama böyle dışarıya 15 lira veriyor.
bilgilendirici videolar çeker mi? Evet. Karakterin Poppy Playtime ile bir bağlantısı var mı?
Dışarıya getireyim 5 lira bir şey. Ya deprem oldu.
Çekiyor onu.
Bir şey ama hepten
Evet. Karakterin mavi saçlı mı? Hayır. Karakterin Roblox ile alakası var mı? Evet. Karakterin gitarist mi? Bilmiyorum.
bir çuval
Karakterin Arjantinli mi? Hayır. Karakterin bir dizi oyun oynadı mı? Bilmiyorum. Karakterin Hayır. Karakterin gözlüklü mü?
İki tane oldu ya. O şimdi şey olur.
Bilmiyorum. Hayır. Karakterin bebeği var mı? Hayır. Karakterin Among Us videosu çeker mi? Çekiyor mu? Bilmiyorum.
Tamam, bunu yaptıktan sonra bana ver. Bitti mi?
Aa, buldum.
Bakalım söylemeyeceğim kimseye.
Politik oyunu soracağım.
Evet.
Soracağım.
Gel. Hadi.
Oyunu soracağım. Politik oyunu soracağım ya.
Sonra ben lütfen. Bir kere. Kimseye söylemeyeceğim ben aklımdan.
Politik oyunu soracağım ya.
Tamam, sonra sorarsın.
Ya ver ya.
Hadi.
Ya ver ya.
Bir kere.
Bak videodayım.
Yüklendi benim.
Arkadaşlar video burada bitiyor. Hadi görüşürüz.
Hadi yükledim. Arkadaş yapalım. Da.
Ya ben de.